Sayıştay Başkanlığı'nın iki bin on dokuz yılı denetim raporunda şehir hastanelerine ilişkin usulsüzlüklerin yer almasının yankısı sürüyor. Hastanelere tekerlekli sandalye, sedye yerine ilgili şirket tarafından elektrikli kaykay ve golf arabası getirildiğinin ortaya çıktığını hatırlatan C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin, iki bin on dokuz yılı Sayıştay raporu üzerinden hükümete yüklendi.
Sayıştay Başkanlığı'nın iki bin on dokuz yılı denetim raporunda şehir hastanelerine ilişkin usulsüzlükler sıralanırken hastanelerde engelli, yaşlı, yardıma muhtaç, hamilelerle gaziler, şehit yakınları gibi kişiler için tekerlekli sandalye, sedye yerine ilgili şirket tarafından elektrikli kaykay ve golf arabası getirildiğinin belirtildiğini kaydeden Şevkin, maliyet yüksekliğinden finansal kiralama ve ulaşıma kadar birçok sorunla karşı karşıya kalan şehir hastanelerindeki usulsüzlüğü Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya sordu. Şevkin, iki bin on dokuz yılı Sayıştay raporunda görevli şirket tarafından yürütülen hasta yönlendirme ve refakat resepsiyon taşıma hizmeti kapsamında sunulan hasta taşıma hizmeti için tekerlekli sandalye ve sedyeler getirilmemiştir. Yapılan incelemede şehir hastanelerinde bu kapsamda görevli şirket tarafından getirilmesi gereken ekipmanlardan olan tekerlekli sandalye ve sedyelerin getirilmediği, ginger, golf arabası gibi bir takım ekipmanın getirildiği anlaşılmıştır denildiğini ifade etti. C H P'li Şevkin, tekerlekli sandalye ve sedye yerine elektrikli kaykay ve golf arabası satın alan şehir hastanesinin ve sorumlularının açıklanmasını istediği Sağlık Bakanı Koca'ya iki bin on dokuz yılı Sayıştay Başkanlığı raporunda belirtilen ve elektrikli kaykay ve golf arabası satın alan şehir hastanesi hangisidir? Sorumlular hakkında gerekli işlemler yapılmış mıdır? Sağlık Bakanlığı'nın şehir hastanelerinde bugüne kadar uğradığı zarar var mıdır? Varsa ne kadardır diye sordu.